Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PUBG 120 FPS yapmayı göstereceğim. Ve iki uygulama indirmemiz lazım. İlk başta Play Store'a girin. Arama yerine Shizuki yazın. Birinci uygulamamız, indirin bunu. Ondan sonra 90 FPS bu uygulamayı indirin. Ben de yenik olduğu için indirmeyeceğim. Shizuki'ye girdikten sonra buradan eşleştiriliyor, tıklayın, geliştirici seçenekleri. İlk başta geliştirici seçenekleri açın. Buradan yapım sürümüne 3 kere tıklayın. Benimki etkin olduğu için etkinleştirilmiyor. Sonra geliştirici seçeneklere girdikten sonra USB hata ayıklamasını açın. USB kablosuz hata ayıklaması. Buradan eşlenen kod ile cihazı eşle deyip kodu, buradaki eşleştirme kodunu buraya girin. Sonra bağlandıktan sonra tekrar geri dönün. Buradan başlata tıklayın. Başlandıktan sonra buradan uygulamaya işaret açın. Sonra buradan çıkın. Uygulamamıza girin. Aşağıdakine tıklayın. Sonra buradan Unlock 120 FPS. Launch Game. Buradan oyun açılacak şimdi. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bazı cihazlarda 120 FPS olmayabilir. Onun cihazınız neyse buraya yazın ekran yenileme hızını. Ekran yenileme hızına bakın, ona göre ekran yenileme hızınız kaçsa ona göre FPS'iniz olur. Benimki 60 ekran yenileme hızında en max. Onun için benimki en max 60 FPS'i buluyor. Sizinki 90 ise 90'ı bulur. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın.